Yapamaz.
Açtı mı kanka?
Yapamaz.
Açtım.
Zınk.
İbo beni çeksene. Çeksene.
Kötüydü.
Su içerken çek.
Vuramadım lan. Altına denk geldi.
Kaç? altı yüz altmış bir.
altı yüz altmış bir.
Daha daha altı yüz altmış bir.
Bak ortaya vur ortaya.
Vuramadım oğlum, buraya denk geldi ya. Kız gibi vurdu motor.
Dur dur yavaş.
Beni geçer bu.
Tut tut. Tutsana bir.
Aa geçemedi.
altı yüz kaç vurdun?
altı yüz otuz bir vurdu.
altı yüz altı.
Al geçtim salak.
Ana.
Eyvallah, Ice'ye gerek yoktu ya.
Öyle vuracaksın, geri vuracaksın ona.
Mango almışsın sen. Oo! Adam kırdı kırdı. <laughs> Oha!
Düz vur aga, bunun gibi vurma, kolun çıkar bak.
Bay bay ya. Bay bay. altı yüzü geçmez. Aha yedi yüz oldu.
yedi yüz elli altmış mıydı?
Rekor babada da mı?
Lan bende lan salak rekor.
<laughs> Kolum acımazsa geçermedin.
yedi yüz on sekiz.
Çek, çek
Çektin mi?
Sonra kayıtta.
kanki çek. Bir tane vurayım, bir tane.
Bak ben de abi.
Tamam bir tane.
Oğlum bir daha sen iki kere vurdun, ben daha bir kere vurdum oğlum.
Çek kanki.
Çekiyorum. Bu sefer iyi vurdun ha. Kız gibi vurmadın. <laughs> Oo yavrum benim.
Rekoru al abicim, yedi yüz kırk. Rekoru al.
yedi yüz elli abim benim.
yedi yüz kırk iki, yedi yüz elli mi? Yalan atma lan.
Öyle vurayım dedim, kolumu çıkar.
Allah aşkına vurma bak.
Oğlum öyle vurulur mu lan yumruk?
Oğlum öyle yumruk vurulur mu? Düz vursana.
Aynen lan, düz vursana, birkaç yapacaksın Allah için. Bir de düz vur.
Öyle vurulmuyor oğlum.
Nasıl vurulmuyor lan? Vur işte, biz yedi yüz otuz yapıyoruz.
Tamam bir düz vur, düz kaç vuracaksın?
Öyle vur, dokuz yüz doksan dokuz yaparsın. Bileni çıkaracaksın öyle aptal.
Salak işte, öyle yumruk mu atılır? Ha al yedi yüz.
Ha ne oldu? Dallama, beni de geçemedin. <laughs>
yedi yüz elli yaptık oğlum, Allah Allah.
Bırak Allah aşkına ya.
Rekor bende mi?
Rekor bende abicim, yedi yüz kırk iki.
Hadi atın da.
yedi yüz kırk iki.
yedi yüz elli.
Ya yürü git, yedi yüz elli yapmadı bu ya.
Al burada.
yedi yüz elli değil oğlum o. yedi yüz otuz filandı.
Salak yedi yüz otuz dört müydü neydi?
Lan manyak mısın, bak bakayım ya.
Bak bakayım lan. Rekor bende gene.
yedi yüz otuz filandı o.
Atın atın para atın, takılalım burada bir.
Hadi oğlum atsanıza ya.
Atsana ya oğlum, boz beş lirayı boz.
yetmiş beş kuruş var beyler. iki yüz elli kuruş.
Ver.
Görmüyorsun oğlum. Burak senden sonra ben vuracağım.
Sonra ben. Kanki ice içerken çek.
Bozma kendini. Su içen mi aga?
Bu görmüyor.
Vur lan.
Kardeşim be. Öyle değil be. Buradan vur.
Canberk çeksene. Çek.
Çekiyorum.
Sonra ya sonra, Allah Allah.
Gavur gücüyle vuruyor. Oha oğlum.
Oo.
<laughs>
Kaç yaptın ya?
Bir de ben onun gibi vuracağım.
Ice bitti amına.
Dur bir kanka.
Rekor bende.
Çektin mi? Çek.
yedi yüz elli yedi iyidir ya.
Bir de ben onun gibi vurayım kaç.
Rakamı gösterdim mi? Niye göstermiyorum?
Gösterdim kanka.
iki yüz olursa iyidir lan. <laughs> Göster göster şunu, göster şunu. Allah aşkına şunu göster göster.
Hayır. Vuramadım.
Göster göster.
Tut şunu, tut tut. Ya tut şunu birader, dur ya.
Çekil lan şuradan, çekil lan.
iki yüz vurdu ya, bırak ya. Ya tamam
yüz kırk
Kendi
tamam.
iki, yüz kırk iki.
rezillik.
Tut şunu ya.
<laughs> Vuran, vuran, vuran şahsı da çekelim.
Rezillik.
Tut beni. Ben böyle vurayım mı?
<laughs> Kaçıyor şu an.
Ha?
Sen öyle vurma ya.
Oğlum düzgün vur, düzgün. Öyle yumruk atılmaz.
Böyle mi?
Aynen. Kız. <laughs>
Allah seni var ya ne yapsın ya. Top etsin ya. Oğlum şimdi rekor bende mi ya?
Oğlum ben nasıl dokuz yüz yirmi beş vurdum lan o gün?
Akşam olur karanlıklar çökende, devriyeler adım adım gezende. Akşam olur karanlıklar çökende, devriyeler.